Yalnız sıkı basketçi çıktın.
Ben de şaşırdım, ne yalan söyleyeyim.
Hadi o zaman. Son sayı atan alır.
Tamam. İşte budur. <laughs> Sizi mutfağa doğru alalım Kerem Bey.
Alalım bakalım. Ne oldu?
Hiç. Bu kağıtlar var ya. Eskiden büyük nimetti bizim için. Bu gazeteler filan. Abimle toplayıp satardık. Küçücüktük.
Bir dakika. Pardon. Um, senin, senin abin mi var?
Paramız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Bütün gün dergi, gazete ne bulursak toplardık. Kışları iki gazeteyi ayırırdık. Birini göğsümüze, diğerini sırtımıza koyardık. Soğuktan korunmak için. Donmamak için. Bir gün yine ne bulduysak topladık. Bir yer var. Oraya götürdük. Kilosu yirmi beş lira. Büyük para gibi ama o zaman üç kuruş paraydı. Ben çıkardım verdim gazeteleri. Adam tarttı. on yedi kilo. Aldım paramı. Abim verdi. yirmi bir kilo dokuz yüz gram. Adam yirmi bir diyor. Abim yirmi iki. Ben de bir taraftan abimi çekiştiriyorum. Çünkü iş inada bindi. Dayak yiyeceğiz çünkü. Ben sekiz yaşındayım. O on bir.
Neyse abim dayanamadı. O göğsüne ve sırtına koyduğu gazeteleri çıkardı. Tartıya attı. yirmi iki kiloyu buldu. Adam söylene söylene ödedi parasını. Çıktık. Kar yağıyor. Ayaklarımız sırılsıklam. Üstümüz sırılsıklam. Eve kadar yürüdük. Gecenin bir körü eve vardık. Babama verdik parayı. Ertesi sabah abim ateşlendi. Bir hafta içinde de öldü. Ben hiçbir zaman iyi bir baba olmadım. Olamadım. Seni sevmediğim için değil. Korktuğum için. Sandım ki seni kendime yaklaştırmazsam aynı acıları tekrar yaşamayız. Tekrar başa dönmeyeceğiz. Ama olmadı. Sonunda öyle bir noktaya geldik ki ne birlikte oturabiliyoruz, ne konuşabiliyoruz, ne de bir şey paylaşabiliyoruz. Sana her Kerem deyişimde bil ki oğlum diyorum. Canım diyorum. Evladım diyorum. Kerem, ben senin söylediğin her şeyi duyuyorum. İnan hepsini duyuyorum. Ne olur sen de beni duy. Gitme.
Ya, gitmem lazım baba. Başka çarem yok. Ee, Şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.